Daha önceki videomda Müslüme'nin akıbetini öğrenmek istiyorsanız aileyi canlı yayın ekranında değil, olması gereken yerde, yani kriminal polislerin çapraz sorguyla üç dakikada meseleyi çözebilecekleri polis merkezlerinde sorgulamak gerekiyor demiştim. Nitekim de öyle oldu. Vahşi hayvanların dahi yapamayacağı türde bir vahşet işlendi. Dedesi dedikleri sapık gelinine daha önce de defalarca tecavüz etmiş ve maalesef Müslüme gibi Müslüme'nin diğer kardeşleri de bu dede dedikleri pisliğin çocuklarıymış. on gün boyunca arama kurtarma çalışmaları yapıldı. Bütün aile bir olup on gün boyunca arama kurtarma ekiplerine yanlış bilgi ve beyanda bulundular. Peki şimdi biz nereden bilelim Müslüme olayının bu ailenin ilk vakası olduğunu? Belki de çocuklara tecavüz edip onları öldürmek bizler için kıyamet gibi gelse de onlar için normal sıradan bir durum. Bu konuların enine boyuna araştırılması ve toplum içerisinde buna benzer vakaları tespit edip çok büyük cezalar verilmesi gerekiyor. Bunun yanında diğer kardeşler bu zulme göz yuman ailenin elinden bir an önce kurtarılıp koruma altına alınmalı ve acilen psikolojik destek verilmeli. Bir insan olarak Müslüme olayı hayatımda beni sarsan nadir olaylardan biridir diyebilirim. Bazı insanlar coğrafya kaderdir deyip işin içinden sıyrılıyorlar. Ancak bu tür vahşetleri böyle romantik cümlelerle açıklamak zor ve safça. Batı'da bu tür olayları önleme adına okuldaki öğretmenler çocuklarla birebir görüşmeler yapar. Evde altı yedi yaşından sonra erkek ve kız çocuklarının odaları ayrılır. Çocuklara annesi dışında babası dahil olmak üzere akrabalar, arkadaşlar her kim olursa olsun bir şey istemek için bile olsa izin istemeden dokunamazlar. Şimdi gelelim sorgulanması gereken diğer başlıklara. Toplumda neden böyle şeyler oluyor? Bunun başlıca en büyük iki nedeni. İlki cehalet, ikincisi medya. Özellikle kırsal kesimlerde, köylerde mutlak surette okullar olmalı. Bununla yetinilmemeli. En başarılı öğretmenler belki de bu okullara atanmalı. Çünkü bu tür vakalar en çok kırsal kesimlerde veya maalesef köylerde meydana geliyor. Diğer başlık medya. Medya günümüzde para basan bir araç veya propaganda aracı maalesef. İletişim bilimlerinde kuraldır. İnsanlar özdeşim kuracakları karakterleri severler. Bu kural hayatın her alanında geçerlidir. Şimdi gelelim insanların özdeşim kurdukları karakterlerin katıldığı gündüz kuşağı programlarının iki kraliçesi Müge Anlı ve Esra Erol'a. Özellikle bu iki isim toplum içerisinde yaşanan çirkin olayları bir şekilde bulup aleni bir şekilde gözler önüne seriyor. Anormal olan bu çirkin hadiseleri normalmiş gibi insanlara apaçık bir şekilde her bir detayıyla gösteriyorlar. Bu olaylar başlarda halk arasında tepkiyle karşılansa da daha sonra normalleşiyor.
İnsanlar için sıradan olaylar haline geliyor. Bu kez özellikle eğitimsiz kesim televizyonda tüm detaylarıyla gördüğü olayları hayatında denemeye başlıyor. Ve bu şekilde bu tür çirkin, sapıkça olaylar, vakalar artıyor. Televizyonların reyting uğruna, para uğruna etik ilkelere verdikleri zararlar bir daha asla onarılamayacak kadar büyük. Örneğin bir dönemler Amerika'da seri katil filmleri çok tutunca trend olmuştu. Ve Amerika'da her gün birilerini dizilerden, filmlerden öğrendikleri tekniklerle öldüren seri katiller türemişti. Bu seri katiller polis sorgulamalarında kendileri anlatıyorlardı medyanın onlar üzerindeki etkilerini. Hani derler ya, dünya hassas ruhlar için bir cehennemdir diye. Aynen öyle.